Evet, kaldığımız yerden devam.
Ve hamim, ayn, sin, kaf. Kavli şeriflerinde vakı olan ayn lafzı gibi. Ve eğer sükûnu arız olsa medde arız gibidir ki 3 ya 4 ya da 7 vecih caiz olur. Misali mukaddim zikr olunan misaller gibi.
Dedi. Şimdi bakalım meddiliğin. Ekrana bakalım arkadaşlar. Yumuşak uzatma demektir. Harf metten sonra sebep sükun vaki olsa meddilin olur diyor. Harfini niye derler? Vav ya sakin olsa, makabli meftuh olsa ona derler. Misali ve sayf, aleyh, min havf ve la nevm gibi. Meddilin meddi caizdir, muhtelif olduğu için. Bunun mertebesi. Kaçan bunlar sevmez sükun lazım olsa iki vecih caiz olur. Tul tevessut. Misalleri verdi arkadaşlarımız. Hami aynı sayın kavli şerinde vakı olan alim lafızları gibi. Sükun arız olsa meddi arız gibidir. Meddi arızda hangi şartlar olsa burada da aynı şartlar geçerli diyor. 3, 4, 7 vecih caiz olur. Misal mukaddem zikrolunan misaller gibi. Mukaddem daha önce takdim edilen ve sayf, aleyh, min havf ve onu söylüyor. Şimdi özeti bu. Şimdi arkadaşlar rejimizden rica edelim. Bizi tahtaya götürsün gene. Ekrandan tahtaya gelelim şimdi. Buranın açılımı buraya yazdım. Orada tam anlaşılmaz diye. Bilmiyorum tam geliyor mu? Evet. Şimdi bunun açılımlarını buraya yazdım ben. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Genelde bunlar hangisi meddi lazım, hangisi meddi arız, hangisi meddini karıştırılıyor. Bunu burada anlatmış olacağız. Şimdi parantez içerisinde bu kafı aldık. Kaf dedik. Ha. Şimdi kaf ne olur arkadaşlar? Siz söyleyin. Ne tecvid olur? Kaf. Met lazım.
Meddi lazım harfi muhaffef olur hocam.
Musakkale muhaffefe mi?
Muhaffef.
Niye muhaffefe?
Hocam çünkü cezimli gibi oluyor.
Cezimli gibi oluyor değil mi? Ha. Yani met lazım da elif, lam, mim anlayan burayı çok iyi anlar. Lam harfi musakkale değil mi?
Evet.
Mim harfi muhaffefe. Orayı anladım, burada anlarsınız. Ha. Şimdi buraya oldu meddili meddi lazım. Ha ya nedir? Med tabidir.
Tabii.
Ayn sad. Şimdi ayn sad'ı inceliyoruz burada. Aynın açılımı böyledir. Sad'ın açılımı, sad'ın açılımı böyledir. Böyle yazıyor ama ağzımızdan böyle çıkıyorlar. Ha. O nedenle böyle açılım yapmadan bunun tecvid tahlillerini yapmak oldukça zor.
Aslında çok kolay bir şey. Peki ayın ne tecrübe arkadaşlar? Ayın meddi. Ha. Meddilin oluyor. Neden oluyor? Oraya bir hareket koyalım. Ha. Şimdi ya vav ya sakin olsa makal meftu olursa ne olurdu? Harfilin olurdu. Ayın dersen harfilin olur. Ayın. Bildiğimiz ayın. Ayın harflindir. Ama ayın derseniz, uzatırsanız ne oluyor o zaman? Sükun geliyor. Ne oluyor? Meddilin. Meddilin. Meddi
Meddi lazım oluyor hocam.
lazım. Ha. Meddil meddi lazım oluyor. Meddi arız olanlar var da şunu göstereceğiz aşağıda. Meddi lazım oluyor. Şimdi ayın saad ne oluyor?
İhfa oluyor hocam.
Ha. İhfa harflerinden sakin nundan sonra sad geleceğim.
Sıfır sağ
İhfa oluyor. Sad ne oluyor arkadaşlar?
Durmalı.
Sad
Meddi lazım.
Harfi
Harfi muhaffef.
muhaffefe.
muhaffefe.
Aynı zamanda kalkale.
Kalkale.
Kalkale
Tamam. Şimdi bu tamam. Şimdi hamime geldik. Bunu daha önce met lazımda görmüştük. Hamim, ayn, sin, kaf bu şekilde olduğu için buraya almış olduk. Konumuz aslında ayn, sin, kaf. Pekala. Hamet tabi mi met lazım harfi
Mim
Müsakkale.
muhaf
Muhaffefe.
muhaffef hocam.
ha mim. Şeddeli gördünüz mü? Met lazım harfi musakkale.
Musakkale.
Cezimli
Cezimli
Cezim olursa
gördünüz mü?
gördüğümüz zaman
muhaffefe.
Harfi muhaffefe.
muhaffefe.
Şimdi aslında bunlara harf deniyor ama aslında harf değiller. Çünkü harf bir tane iki tane olursa harf olur. Üç tane olur. Bakın burada kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. Aslında bu kelimedir. Ama biz gene harf olarak incelediğimiz için harf diyoruz. Peki. Ayn, sin, kaf onları okuduk. Şimdi ayn derken ağzımızdan böyle çıkıyor değil mi? Ayn, ayn ne tecrübe olur? Aynı bunun gibi. Zaten ayn lafızları gibi dedi ya orada. Orası meddil meddi lazım olur dedi. Aynı ayn de saat gibidir değil mi? Peki ayn gene aynı zamanda ne olur?
Meddilin olur.
İhfa olur.
Hocam bir ihfa olur hocam.
Ha.
Ondan önce meddi olur.
Sakin nundan sonra sin gelmiş. Sin ne olur arkadaşlar? İşte en kritik yer burası. Sin ne olur? Meddilin, meddi lazım. Oldu mu olmadı mı?
Meddi lazım olur hocam.
Meddi lazım.
Meddilin, meddi lazım oldu mu olmadı mı?
Meddilin yok.
Meddiliğin yok hocam. Meddi lazım.
Meddilin yok orada.
Niye?
C, Y.
Hocam şimdi orada Y ve vav demiştik meddiliğin olabilmesi için.
Ha. Bir. Bir de sakin, üstün değil esre.
Ondan dolayı bir de hocam üstün değil. Ma kabliyle meftuh olsa diyor ama orada esre olmuş.
Ha. Hı. Onun için meddi Arız olmaz.
Evet hocam.
Meddili lazım olur.
Meddi lazım.
Meddi lazım.
Ha.
Meddi lazım.
Sin, kaf, aynı bunlar gibi ihfa olur.
Kalkale, ihfa var.
Bir ihfa var hocam.
Sin, kaf ne oluyor?
Yine meddi lazım oluyor hocam.
Ha.
Harfi muhaf.
Ha, şimdi burada anlaşılmayan bir yer varsa telefon etsinler, siz de edin.
Harfi
Tekrar bakalım çaresine. Şimdi anlaşılmayan yer var mı arkadaş burada?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi şuraya da dedi ki nevm, aleyh ve sayf burada meddi meddi arız dedi değil mi? Meddi arız gibidir burası. 3, 4, 7 vecih olur dedi. Yani meddi lazımda nasıl 3, 4, 7 oluyorsa burada da 3, 4, 7 olur. Anladın mı?
Evet hocam.
Yalnız burada nevm dediğimiz, nevmün deyince ne oluyor? Harfiliğin oluyor değil mi?
Evet hocam.
Nevm diye durdunuz. Burada revm işmam olur mu olmaz mı?
Nevmün 3 olur hocam.
Oluyor.
Ha.
Ötüyor.
İstersen işmam, istersen revm yaparsın ama ikisi aynı anda olmaz.
Evet hocam.
Yani bir insan aynı anda hem revm hem işmam yapamaz. Yani bir adam hem bir anda hem otursun hem yürüsün. Ya oturacak bir adam ya yürüyecek. Onun gibi ya revm olur burada ya da işmam olur. Şimdi iki ötre olduğu halde gene revm olur mu? Olur. Nevmü deyince ötrenin birisi düşer. Nasıl di, dini deyince nasıl revm oluyorsa burada nevmü diye ben bunu özellikle hocama sormuştum. İtilafım vardı. Acaba iki ötreden iki esreden de olur mu diye. Evet. Şimdi aleyh gene aynı meddilin gibi ne yapılır burada? Burada revm yapılır.
4 hocam.
Meddi arız gibi. 3-4 çekilebilir buralarsa. Meddi arızda ne varsa burada da aynı şey var diyoruz. Ve sayf gene aynı şekilde. Ve sayfi aleyhi derseniz revm yaparsınız. İsterseniz aleyh ve sayf nevm diye ne yaparsınız? Okuyabilirsin. Aynı meddi arızın şartlarda burada da geçerlidir. Şartlar uyuyor çünkü. Nun çekim var. Mimde de sükun var. Oldu meddi arız. Meddili meddi arız olmuş oluyor. Aleyh de aynı şekilde. Sayf de aynı şekilde oluyorlar. Şimdi burada anlamadığınız bir şey var mı arkadaşlar? Soracağınız bir şey ya da dışarıdan telefon etmek isteyenler var mı? Bu anlattığımız meddiliğin hakkında sormak isteyenler var mı yok mu? Şimdi arkadaşlar meddiliğinin durumu da böyle. Şimdi ne kaldı geriye? Tenvin. Oku bakalım.
Babı tenvin ve nunu sakin. Tenvin ikisi üstüne, ikisi esreye ve ikisi ötreyedirler.
Tenvin iki üstüne, iki esreye ve iki öteye derler.
İki esre ve iki ötreyedirler. Ve emma nun sakin, nun sakin.
Sakin, cezimli nuna diller dedi ama vakitte bitti.
Cezimli nuna diller.
Arkadaşlar burada tenvin dediği nunlama demektir. En, in, ün dediğimiz şeye tenvin deniyor. Sakin nun da cezimli nun. Cezimli nun gördüğümüz mü sakin nun diyoruz ona. Bu şekilde cezimli nuna, sakin nun, sakin de cezimli nuna derler diyoruz. Bugün de yayınımız sona ermiş oldu. Bir dahakinde buluşmak üzere. Cuma günü aynı saatte buluşmak üzere. Allah'ın selamı, sıhhat, afiyeti üzerinize olsun efendim. Allah cümlenizden razı olsun.